Pandemi iyice olumsuz etkiledi.
En çok bizi etkiledi zaten. Yapacak bir şeyimiz kalmadı. Mecburen devretmeye çalışıyoruz ki kimse de alacak gibi de görünmüyor. Büyük ihtimalle kapatacağız zaten. Personel, kira, faturalar, son zamlar, özellikle şöyle açıklayayım ben zamları. Bir sene öncesinde 11 liraya aldığımız tavuğun kilogram fiyatı şu an 21 liraya çıktı. Neredeyse %90 zam yedi. Yani bu mantığı açamıyoruz.
Dün enflasyonu açıkladılar %16,5.
Öyle bir şey yok başkanım. Nerede gözünüzü seveyim.
Ha, TÜİK açıkladı.
Öyle bir şey yok başkanım. Hani uyuttukları bir kesim büyük, yani hepimiz biliyoruz uyutulan bir kesim var da uyumayan kesim nerede onu anlamıyorum. Bakıyorum ben bir sene öncesinde aldığım tavuğu şu an iki kat fiyatına alıyorum. Bir sene öncesinde yatırdığım elektrik faturasını 1,5 kat fiyatına yatırıyorum. Yani mantık olarak baktığım zaman işletmenin bir anlamı kalmadı. Personel zam yapıyorum, mecburen ev geçindiriyorlar.
Evet.
Sattığım yemeği yani zam yapmaya çalışıyorum. Bu sefer müşteriden tepki alıyoruz, müşteri kaybediyoruz.
Müşteri kaç.
Yapacak hiçbir şeyimiz kalmıyor.
Evet.
Yani bu durumda ne yapabiliriz, ne edebiliriz?
Şimdi bu pandemi döneminde ekonomisi güçlü olan ülkeler esnafına doğrudan destek verdi. Ve çok yüklü destekler verdiler.
Biz destek meslek hikaye.
Bizimkiler pandemiden önce Merkez Bankası rezervlerini sıfırladılar. Yedek akçeleri sıfırladılar. Pandemiye çok zayıf bir ekonomiyle girdi Türkiye.
Kesinlikle.
Onun için hükümet esnafa, küçük işletmelere yeterli kadar destek veremedi.
Kesinlikle biz destek meslek görmedik.
Hatta çoğu işletme hiç destek alamadı. Siz hiç destek alabildiniz mi hiç?
Bakıyorum destek aldık. Şimdi ben 3 ay 1000 lira verdiler.
Ne aldınız?
Ben 1500 lira kira ödüyorum. 500 lira da kira verdiler. Aldığım destek kirama yetmedi. Bunun yanında ben %20 stopaj ödüyorum. 400 lira zaten stopaj ödedim.
Kaç kişi çalıştırıyorsun?
Burada 5 kişi çalıştırıyoruz.
5 kişi asgari ücretten,
Asgari ücretten nereden baksanız 15 bin lira zaten maaş veriyorum. Bakıyoruz işte KOSGEB'ten kredi muhabbeti açıldı.
asgari ücretli bir çalışanın işverenin maliyeti şu anda 4200 lira.
4000 küsür lira, evet.
5 kişi çalışıyorsan 20 bin lira sadece senin sadece eleman ücreti maaşı masrafı.
20 bin lira. Kesinlikle. Kesinlikle.
Evet.
KOSGEB'ten destek kredisi yok, ertelemeli kredi falan da tamamen hikaye. Belki 500 tane esnaf tanıyorum, daha bir tane alabileni görmedim. Yok işte adam diyor ki hani nefes kredisi muhabbeti son nefes. Artık ölüyorum ben. Daha önceki krediden faydalanmamış olacağım. Döneceğim bunun yanı sıra işte çok zor duruma düşmüş olacağım. Bitmiş olacağım. Hani sen iflas et, ben sana o krediyi vereyim.
Ya kredi ne için verilir? Kredi yatırım yaparsın. Yatırım yaptığında ileride para kazanmak için. Şu anda bir yatırım yok. Krediyi ne için veriyoruz sana? Günlük harca diye.
Kesinlikle.
Kredi alıp harcıyorsun. Borç çoğalıyor, çoğalıyor. İşler bir gün tamamen düzelse bile geri nasıl ödenecek?
Bir de o var.
Ya bunlar hesap kitap bilmiyor. Sorun orada.
Öyle bir şey yok. Yani ne esnaf bir şey gördü ne vatandaş.
Yani devleti yönetenler şöyle şurada 2 ay senin yanında bir çıraklık yapsa daha iyi yönetirler yani.
Yapamaz.
Ha?
Yapamaz. 2 ay bırakın bir hafta, bir hafta geçinemez.
<laughs> Çıraklık yapamaz diyor.
Yürüyemez yani. Burada çalışan personelin aldığı maaşla, ödediği şeylerle kesinlikle geçinemez.
Ha. Ha. Yani devleti yönetenler gelse burayı işletemez diyorsun değil mi?
İşletemez, öyle bir şey yok. Şimdi devlet yönü öyle bir şey yok.
Koskoca ekonomiyi yönetmeye çalışıyorlar.
Hangi ekonomi yönetiyor başkanım? Hangi ekonomi? Ülkede ekonomi varsa bana bir kişi göstersin Allah rızası için. Öyle bir şey yok.
Şu dükkanı bizim çevirdiğimiz sistemde emin olun ne ekonomi bakanları çevirebilir ne hükümet çevirebilir. Biz gidiyoruz sağdaki esnaftan 100 lira borç alıyoruz, soldaki esnaftan 100 lira borç alıyoruz, personele maaş ödüyoruz. Ertesi gün ona ödüyoruz, başkasından borç alıyoruz. Nasıl dönecek bu sistem? Nereye kadar gidecek?
Biz ayrıldıktan sonra tamamen hazırdan yediler. 2015'ten bugüne kadar bak tamamen hazırdan ye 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 sıfırı tükettiler. Hatta eksi 60 milyara düştü Merkez Bankası.
Fazlasıyla.
Eksi 60 milyar. Ama hazıra da daha dayanmıyor yani.
Enflasyon. Nerede dayanacak başkanım? Enflasyon açıklanmış, yok işte zam yokmuş. Geçen gün yapılan bu 3000 lira bir destek vereceğiz muhabbeti döndü.
Yani 3000 5000 bir defalık.
Arkasından gelen zamları Türkiye'nin %80'i bilmiyor. ÖTV'ye yapılan zamları %80'i bilmiyor. Bakıyorsunuz hani mantık şu. Ben göstererek vereyim, gizliden geri alıyorum zaten. Ya ben vergi ödüyorum. Esnafım. <clears throat> Bakın pandemi döneminde 3 ay vergi ödeyememişim. 3 ay benim banka hesaplarıma bloke koyuldu. Vergi ödeyemedim diye. Böyle bir mantık olabilir mi ya? Bir düşünün yani, böyle bir mantık yok. Ben esnafsam tamam ödemeyeceğim demiyorum. Bu vergi mecburen ödenecek. Ben bu ülkenin vatandaşıyım. Ama sen benim banka hesabıma nasıl bloke koyabiliyorsun ya? Şu dönemde bir de. Ben 7 yıldır esnaflık yapıyorum. Bugüne kadar vergisini, Bağkur'unu, SSK'sını ödemiş bir adam bugün bunu ödeyemiyorsa bir düşünür. Niye ödeyemiyor? Nasıl getirip de bloke koyabilirsin hesaplarına?
Biz pandeminin ilk haftasında geçen sene dedik ki esnafın bütün vergi ödemelerini pandemi bitene kadar bir erteleyin dedik. Ve faizsiz erteleyin dedik.
Olması gereken oydu.
Nasıl ödenecek? Dükkan kapalı. Nasıl ödenecek?
Nasıl ödeyebilir ki?
Mümkün değil yani. Ama bilmiyorlar, bilmiyorlar.
Dükkan. Ya bunun farkında değil.
Bilmiyorlar.
Vatandaşın ne durumda olduğunu kimse farkında değil.
Allah kolaylık versin. Bizim şimdi açılışımız var.
Allah razı olsun.
Oraya geçiyoruz.
Bir şey ikram etseydik başkanım.
Size komşu oluyoruz. Sağ olun, sağ olun.
İnşallah.
Geç kaldık biraz, bekliyorlar.
Selametle. Yolunuz açık olsun.
Allah yardımcınız olsun. Allah kolaylık versin.
Allah razı olsun başkanım.
İnşallah geçer bugünler. İnşallah.
İnşallah başkanım. Selametle.
Hadi aileye, arkadaşlara çok selam.
Allah razı olsun.
Kolay gelsin arkadaşlar. Kolay gelsin.